Çok iyisin. İlk geldiğinde nasıldın? Ameliyat yaradı mı işte? İzliyorsun.
Evet.
Kendini iyi hissediyorsun, daha rahat.
kırk yaşındaki Gülsevim Turp, iki bin on dokuz yılında yüzlü kilolardayken fazla kilolarından rahatsız olarak, kilo vermenin yollarını aradı. O dönem anaokulunda çalışan, internet üzerinden araştırma yapan Turp, zayıflama hapı kullanmaya karar verdi. İddiaya göre internetten aldığı hapları bir süre kullanan Turp, zayıflamak yerine daha fazla kilo aldı, felç kaldı. Sağlık sorunlarıyla mücadele ederken eşinin kendisini terk etmesiyle yıkılan Turp, hem fiziksel hem psikolojik olarak yaşama tutunmaya çalıştı. Ancak yerinden oynayamaz hale gelen Turp, hareketsizliğin de etkisiyle yıllar içinde hızla kilo almayı sürdürdü. Edinilen bilgiye göre ilaç sonrası kimi zaman yaklaşık dört yüz kiloya ulaştı, bu süreçte birçok hastaneye başvurarak tedavi imkanı aradı. Başvurduğu hastanede tedavisine başlanan Turp'a ameliyat edilebileceği ifade edildi. Profesör Doktor Mehmet Karabulut ve ekibi on dört Aralık'ta tüp mide operasyonu gerçekleştirdi. Başarılı geçen operasyon sonrası kilo vermeye başlayan Turp'un genel durumu hem kendini hem de doktorlarını memnun etti. Profesör Doktor Karabulut, vatandaşların zayıflamak istemeleri halinde hekimlere başvurmaları gerektiğini belirterek, internetten ilaç alınmaması konusunda uyardı.
Ya kiloydum ama bu kadar değildim. Sonradan yatağa bağımlı olduğum zaman böyle oldum. Yani internetten kimse bir şey almasın. Ben yandım, kimse yanmasın. Evliydim. Bahçelievler Fizik Hastanesi'ne geldim. Ben orada yatarken eşimi başka bir kadına bırakıp gitti. Çok kötü bir duyguydu. Allah razı olsun, babam vardı başımda. Çok mutsuzdum ama şimdi çok mutluyum. Sanki bu arada şey, çocuklar gibiyim. Hep yardım aldım mesela. Şimdi inşallah bundan sonra kendi ihtiyaclarımı kendim göreceğim.
Daha önce e, bu gördüğünüz şekilde bir kilolu süper morbid obez değildi. Hafif toplumda insanlarda olduğu gibi hafif bir kilosu mevcuttu. Daha sonra bu kilodan kurtulmak için hastamız e, kendi çapında bir arayış içine giriyor ve internetten araştırıyor. Bitkisel ilaç e, internetten temin ediyor. Ve bitki ilaç kullandıktan sonra e, kas iskelet sisteminde atrofi gelişiyor, e, felç gelişiyor ve yatağa bağımlı oluyor. E, gördükleri ilaçları veya medikal tedavili kendilerine uygulamasınlar, bir hekime danışsınlar. Taburcu edeceğiz, tamam mı? Önce seni e, diyetisyen görecek.